Şimdi biz sezonun başından beri zaten hedefimiz Sultanlar Ligi'ydi. Hedeften hiç şaşmadık. Sürekli aynı hedef üzerinde koşturduk. Tabii mutluyuz. Çok yorucu ve zor bir lig geçti. Yani bütün takımlar denk güçtelerdi. Ama biz hem ligi lider olarak bitirdik hem yarı final ve final etabında kazanarak üst lige adımızı yazdırdık. Bolu için bu çok önemli bir adım. Üst ligde çok büyük takımlar, çok köklü takımlar, yerleşmiş takımlarla beraber oynayacağız. Ve onlarla beraber inanın bu işi yapıp becermeye çalışacağız. Ve kendimize inanıyoruz, oyuncularımıza inanıyoruz. Bir şekilde biz Bolu'nun adını her yerde duyurmak için elimizden geleni de yapacağız. Tabii biz daha iç içe olmak isterdik, daha aşağıda herkesle beraber olmak isterdik ama maalesef pandemi sürecini biliyoruz. Bu konuda eleştiriler aldığımızda farkındayız. Ama biz sürekli uyarılarda bulunduk maske mesafe yönünde. Bugünlük bizi mazur görsünler diyorum. Daha güzel kutlamalar, daha güzel galibiyetlerle daha güzel kutlamalar biz Bolu'ya yaşatacağız. Bizi takip etsinler. Bize biraz da Bolu halkı destek olsun, yanımızda olsun. Evet, Genel Müdürümüz Serdar Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizi ilk sezon başında ağırlamıştı. O zaman aynı sözü söyleyerek bizi cesaretlendirdi. Biz de hem Serdar arkadaşımıza hem de Bolu'ya layık bir sezon geçirdik. Bunun için de bir uğur gibi şampiyonluk yemeğini de burada yedik. İnşallah önümüzdeki sezon başında da ilk yemeğimizi burada yeriz. Sonra Narven ailesine ve Serdar Bey'e teşekkür ediyorum tekrardan. Ha, tabii ki biz başta Gölcük pandemiyle kapandıktan sonra gelirlerimizde %80 azalma oldu. Mecbur sponsorlarla ayakta durmak zorundayız. Bizim başka gelirimiz yok. Öncelikle her zaman dediğim gibi Tanju Başkan'a bu konuda çok teşekkür ediyorum. Onun dışında kısıtlı sponsorlarımıza bize destek oldukları için çok teşekkür ederim. Ben her zaman demiştim, biz Boluspor'un 30'da birine razıyız. Boluspor'un 30'da biriyle biz şampiyonluk yaşayabiliyoruz. Boluspor'un 30'da biriyle biz galibiyet yaşatabiliyoruz. İnsanları sevindirebiliyoruz. Yani Bolu'nun ve Bolu halkının sporun sadece futboldan ibaret olmadığını, sporun sadece sahada değil salonda da oynandığını bir şekilde bilmesi lazım. İnanın burası salon çok daha zevkli, çok daha değişik bir atmosfer var. Sürekli daha elit bir çevre var. Futbol bizim canımız, kanımız, Boluspor da bizim canımız, kanımız ama biz sponsorlarımızdan daha fazla destek istiyoruz. Bizi çok sevindiren sponsorlarımız oldu. Hiç bizi kırmayan sponsorlarımız oldu. Tabi bunun yanında üzüldüğümüz bazı sivil toplum kuruluşları başkanları oldu. Başka kapıya diyenler oldu. Bu iş bizim değil diyenler oldu. Biz bu kızlara para vermeyiz diyenler oldu. Değişik yorumlar yapanlar oldu. Biz en son onlara gereken cevabı şampiyon olarak verdiğimizi düşünüyorum. Tabii zor bir sezon. Zaten Sultanlar Ligi'nde transferler de başladı. Biz geç bile kaldık. Geçen sene çok erkenden başlamıştık transfer konuşmaya. O yüzden biz bir an önce hedefe yönelik olarak hem İç transferlerimizi bitireceğiz. Hem dışarıdan yabancı oyuncularla ilgili transfer çalışmalarını yapacağız. Tesisleşme çalışmalarımız olacak. Profesyonel bir kadro kurmaya çalışacağız. Bunun için elimizden geleni yapacağız ama biz daha fazla destek istiyoruz sponsorlarımızdan.